Köşebaşı Vlog ve Bir Haber Erbaa ortaklığıyla eğlenceli sorularımızla sokak röportajı için
Erbaa Cumhuriyet Meydanı'ndayız.
Biz her şeyi inanarak kaybettik.
Ahmet Ofa Bas.
Ben en son sabah ne yedim bilmiyorum ki ben.
Unutamadığınız bir film veya dizi repliği.
Valla Kurtlar Vadisi'nden Kılıç'ın bu repliği var. Kimse hatırla yükselmez, kimse hatırla
Konuş artık.
Şey olmaz falan.
Devam yok.
Replik unuttum.
Oğlum sakin ol lan.
Benim rahat etmediğim yerde kimse istirahat edemez Laz ya.
Benim rahat etmediğim dünyada kimse istirahat edemez.
Kemal Sunal'dan ulan eşşoğlu eşek var abi.
Bak eşşoğlu eşeğe.
Kemal Sunal'dan Kapıcılar Kralı'nda. Başçı kaldırdım.
Ne? Bahşiş kalktı mı?
Unutamadığım bir replik yok ama ben bir söz söyleyeyim. Biz her şeyi inanarak kaybettik.
Tezgah lan bu.
Ahmet Ofa Bas.
Oh, Ahmet Ofa Bas kardeş.
Bana ne soracaksın abi sen? Sen bana soracağını bir söyle, ben ona göre.
Ben Unutamadığınız bir film veya dizi repliği.
Yok abi.
Yok ki.
Akasya Durağı'ndan.
Yok abi, ben arka sokaklarda izlemem.
Ne izliyorsun?
Ben en son Aşk yüz bir izledim. Başka bir şey izlemedim.
Tamam, Aşk yüz bir'den replik verirsin.
Hadi. Oo, ben onu yapamam.
Oğlum Kemal Sunal'dan falan yok mu? Cem Yılmaz'dan yok mu?
Yaparsın ana. Yaparsın yavrum.
Abi bak biz yapamayız.
Allah.
Biz de
Sonunu düşünen kahraman olamaz.
Sonunu düşünen kahraman olamaz.
Akasya Durağı, Safiye ve Osman, ne habersin Osman'ım işte falan carp gitti.
Sabahlara dayanamam Osman Aga.
Sanki o öyle değildi ama.
Öyle olsun diyelim.
Usta diyor ya simit var poğaça var lan neye bakıyorsun diyor ya.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Cüneyt Arkın, Battal Gazi. Ben zulme boyun eğmem, haksızlığa susmam.
Ee, Cem Yılmaz'ın Gora filmindeki ateş, su, toprak, tahta.
Hava olmasın. Kardeşim doğada bulunan diyorum.
En sonunda götünüze element uydurmayın diyordu.
Demin biri hava dedi, hava. Tahta yok, götünüzden element uydurmayın.
Benim de Mahsun Kırmızıgül'ün Mucize iki filminden çok usta bir yazar söyledi orada. Hayat alkışı olmayan bir tiyatrodur. Bu alkışı olmayan tiyatronun perdesi kapanmadan gülün ve eğlenin, hayat çok kısa diyordu. Benim en sevdiğim film repliği bu.